Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz, şirin ilçemiz Şefaat'ten Perşembe Pazarı'nda hayırlı günler. Bugün Perşembe Pazarı'nda güzel ilçemizde, köylü pazarda güzel şeylerle karşılaşıyoruz. İbrahim abi kendisi devlet dairesinde çalışmış. Ablam öğretmen emeklisi, kendisi de emekli devlet dairesinden 28 yıl sonra köyüne gelmiş. Üretiyor, üretiye, üretiye, doğal üretiye, Ünal Bey diye bir de farkındalık yaratmış köyünde farklı ürünler, sebzesi, meyvesi. İbrahim abiye de biz böyle insanı gördük. Dedik ki Kabakini Postası YouTube kanalında abone olmayı da unutmayın. Buradan paylaşacağım. Üreten insan her zaman baş tacımızdır. İbrahim abi hoş geldin, bereketli olsun. Nereden icap etti böyle bir fikir İbrahim abi? Büyük şehirden köyüne gelmek.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet.
2005 yılında emekli oldum.
Evet.
Bir uğraş istiyordum. Yani çok genç, 35, yok 45 yaşında emekli oldum.
Evet. O bu erken emekli, evet.
Evet, çok. Ondan sonra bir şirket kurduk. Kendi şirketimizi.
Evet.
Oğlumla birlikte ama o şey,
Bay olur insan da tabii kriz geldi.
sıkıntı oldu. Krize girdik filan.
Evet yani ama
Ondan sonra orada onu bıraktık. Dedik ki eşimle köye gidelim.
evet.
Eşim benden sonra 2 sene sonra, 1 sene sonra emekli oldu. Çünkü 1 sene sonra emekli oldu.
Evet.
Geldik.
Ne öğretmeniydi abi meslek, ne öğretmen şey olarak tarih, nakış öğretmen.
Halk Eğitim Merkezi'nde nakış öğretmen. Dikiş nakış öğretmen.
Süper. Evet, ne güzel, ne güzel, evet.
Ondan sonra dedik köyden de 300-350 metrekare arsa aldık.
Arsa aldın.
Oraya bir ev yaptık.
Evet.
Eşimle baş başa verdik. Dedik ki gidelim en iyisi köyde üretim yapalım.
Üretelim.
Hem halka hizmet hem hakka hizmet.
Hakka hizmet. Evet, ne güzel.
O yoldan çıkarak tabii ki bizim desturumuz odur.
Evet.
Hakka hizmet, halka hizmetten
Evet. Bir de İbrahim abi şimdi üretiyorsun.
geçer.
Kaç çeşit ürün yetiştiriyorsun İbrahim abi zepsi olarak?
Şu anda bahçemizde dolma biber, köy biberi, ince biber, turşuluk biber, acı biber, elmanın 2-3 çeşidi var.
Evet. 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 Var değil mi? Aromalı, tatlı, aması elması.
Evet, tabii tabii.
Evet.
Zaten aması o. Kayısının hemen hemen 4-5 çeşidi var. Kurusunu pazarlıyorum. Bu sene kuruyu tamamen hem evde hem gün kurusu olarak yaptım.
Evet.
Onlar da tabii tabii.
Gün kurusu kayısı yetiştirdin.
Onları yetiştirdim.
Abi İbrahim abi sen ne yapmışsın ya?
Yani şu anda pazara çıkmamak için zaten deli olmak lazım. Çıkmamak için zeka geriliği olması lazım adam. Çünkü her şeyi yetiştiriyor. Onu bize yani hem halk faydalansın hem de ben bütçeme 3-5 kuruş fayda sağlayayım yani.
Organik değil mi? Niye pazarda yerini almasın? Değil mi? Evet. Faydalı değil mi? Doğru söylüyorsun.
Mesela oradan kaynaklı.
Süper İbrahim abi. İbrahim abi. Şimdi emekli oldun, bu işte yapıyorsun. Zevkle sabah kalkıyorsun rahatça, tertemiz. İlaçtan uzak, stresten uzak.
Aynen.
Güzel. Rızvanköy'de bugün oksijen deposu yüksek.
Orası bizim köyümüz çok yüksek bir köy.
Evet.
Evet.
Denizden aşağı yukarı 980 metre yüksekte oksijen deposu.
Aynen. Doğru. Aynen.
Yeri de güzel. Suyumuz da bol.
Su da bol. Su da.
Su bol değil mi?
Su bol. Su bol.
Buradan Yozgatlı olup da dışarıda emekli olup da köyde arsası tarlası olan su kenarında. O insanlara mesajın ne olacak abi?
Mesajım büyük şehirlerde emekli olanlara mı?
Evet.
Emekli olanlar büyük şehirlerde ömrünü tüketmesin.
Değil mi?
Evet, Yozgatlara diyorum özellikle.
Yozgat özellikle değil mi?
Evet, Yozgatlara. Gelip burada hem üretsinler hem kendi bütçelerine yardım edebilmek için satış yapsınlar halka.
Hastane kapısından gelsinler. Devamlı ilaca para yet devamlı.
Yani aynı. İlacıya devamlı hastaneye para yetiştirmektense buraya gel temiz havada hiç olmazsa rahat rahat hareket et.
Değil mi?
Covid mesela biz olmadık.
Yediğin tadına var, farkına var.
Koronavirüs olmadı. Aynı.
Bir de İbrahim abi sen daha iyi bir şey dedin. Yumurta da üretiyorum dedi.
He yumurta, yeşil yumurta üretiyorum.
Yeşil yumurta üretiyorum.
Yeşil yumurta üretiyorum. Satıyorum. Burada bir 3 tane çocuğum var.
Çocuk kaç tane İbrahim abi? Bunlar buradalar yani.
Birisi kızım polis Edirne'de.
Süper.
Ne?
Aynı da
Oğlum bankada.
bankada.
Büyük oğlum.
Çok güzel.
Bu oğlum da yanımda.
Ne güzel. Beraber yapıyorsunuz bu işi.
Beraber çalışıyoruz.
İbrahim abi seni tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Bir de bahçene geleceğim. Çekim yapacağım.
Beklerim.
İbrahim abi.
Bahçeme bekliyorum.
Hah.
Haber verin size geliyoruz diye hazırlıklar yaparız. Oldu mu?
İbrahim abi seni seviyorum ben.
Ben seni sevdim.
Teşekkür ederim. Evet Ünal Yılmaz.
İsminiz neydi?
Kabakini Postası dediğin zaman İbrahim abi şimdi tezgahında sayalım.
Tamam.
Biber, kapya biber var.
Kapya biber var.
Normal kahvaltılık köy biberi.
Dolma biber var. Köy biberi var. Turşuluk biber var.
Kahvaltılık cin biber var.
Kahvaltılık biber var. Acı biber var. Elma var.
Elma var.
Kayısı kurusu daha erken, hani bu sene biraz daha
Maydanoz. Kayısı. O yumurtayı da pazarda yerini alacak değil mi? İnşallah alacak.
bu hafta getirecektim. Oğlan istemiş Ankara'dan. Ona gidecek pazar günü.
Söyle tamam.
Ama getirecektim yani şey.
Tamam İbrahim abi. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Orada şimdi bir de şöyle, orada pahalı. Ankara'da 80 liraya veriyor kolisini.
Evet. Doğru söylüyorum.
Burada 50 liraya 60 liraya.
Gelsin çocuklar organik gelsin. Kolay gelsin, bereketli olsun İbrahim.
Teşekkür ederim.